Önceki video e, şey oldu yani, akıl kesti.
Ben yanlışlıkla kapat tuşuna bastım. O yüzden bana yağ iç çıktı. Tadını hiç az önce şey yapmadım.
İç. Çare gel. <laughs>
Ama tamamı değil ha.
Yo. Yunus Can Kavuz'un dediği gibi biz yarısını yemekte yiyoruz ama sen fulünü içeceksin.
Yok yok ben yani fırın içeceğim.
Çare. Hadi. İç. İç, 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 iç. İç tek yudumda, tekle, tekle. Hadi dik. Ya bir git, midende bulanmadı, şov yapıyorsun.
Yemin ediyorum midem altı üst oldu.
Sen bir de yumurtayı tat.
Güzel.
Hadi sor.
O şimdi, keşke şimdi çıksaydı su.
Ne? Su mu?
Hı?
Sor. Çare.
En sevdiğim üçüncü adam.
Hadi.
<laughs>
Vallahi bunu bilmiyorum.
Yemin et.
Şaka. Bir de ben soyadını unuttum.
E filmdeki ad ne yaz?
Hadi. Ege Köktü değil mi? Kök soyadı. Sencer'in.
Ekin Koçu.
Ha, Ege Kök.
Ben
Ege Kökenli de kal. Tamam, Ekin Koç. Ekin Koç'muş. Ege Kök kim?
onun, onu ne bileyim?
Sencer. Sancar. Sancar. Sencer. E, neyse artık hadi.
Evet doğru sence.
Eee, ceza yok. Benim en sevdiğim benim en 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 çok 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 severim Nergis Aksu.
E hadi.
Hadi dur. Vallahi bulamadım. altmış beş ne alaka?
Ne yapmış?
Daha iyi. Bargut ne?
Ba o Turgut ne Bargut'u?
Üf, Bargut demişim, altmış beş ne?
G S.
<laughs> Yemin et.
Var mı?
Ay çok komik. Ah.
<laughs>
Benim en sevdiğim... Gerçi sen benim öğretmenlerimi de bilmiyorsun.
Yo biliyorum. Demet.
Benim en sevdiğim sınıf arkadaşım.
Oha yani.
Hayır, beşinci sınıftaki biliyorsun.
Ha.
Yani biliyor musun bilmiyor musun onu bilmiyorum ama. Ecrin Defne Kurtoğlu.
Ecrin Defne Kurtoğlu. Ali Asaf yazdım ben.
Ya Ali Asaf diye biri yok bizim sınıfta.
Valla ben öyle biliyordum. Son bir tane kaldı.
Üstelik o Ömer Asaf.
Ömer Asaf mıdır nedir?
Ama ben onu sevmiyorum. Ben Ecrin Defne'yi seviyorum.
O Ecrin Defne Kurtoğlu değil. Ecrin Defne.
Onu çok seviyorum.
Karabiber ye.
Çünkü sadece o kadar.
Oh la.
Arkadaşlar şöyle dur göstereyim.
Yok yok gene kapatırsın kapatırsın.
Göster. Şöyle arkadaşlar. Ya biz bunu salatalık için bileni kullanmıyoruz. Sen ne kadar koymuşsun Allah aşkına.
Yusuf karabibere salatalık kon, salatalığa karabiber mi koy?
Hmm. Ay işte sumak.
Hadi çabuk çabuk. Ya ama gerçekten de hadi bir.
Ama kum gibi yumuşak.
Ay.
Tamam hadi.
Arkadaşlar bundan sonraki evet.
Hepsini mi yiyeceğim?
Bundan sonraki videomuzu da izleyin.
Oha.
Adam asmaca oynayacağız arkadaşlar tahtanın üzerinde.
Üzersin.
Öyle üzerinde. Adam asmaca oynayacağız.
Arkadaşlar hepsini yiyecek miyim?
Orada görüşürüz. Hayır.
He.
Karabibere yazık.
Yok ben seviyorum.
Şaka. Hadi ama bak valla.
Tamam be.
Tamam hadi gerçekten bak sıkıldım ama.
Lütfen.
Gerçekten de mide bulandırdı.
<laughs>
Arkadaşlar böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Gerçi kapalı.
Arkadaşlar ben ya iki gün kaç yazdı ya sence? Ben işte orada Bamsi yazdım bunun ceza almaması için. <laughs> O cezayı ben alayım diye.
Yemin ederim. Aa, ben yumurtayı tekleyecektim. Onu göstereyim.
Hatta bakın arkadaşlar şöyle karaladım bileni Bamsi. Üçüncü o. Ee, Sencer de dördüncü.
Sen güzel gösteremiyorsun.
Ama bir dakika bir dakika bir dakika ya bir dakika ya. Hadi.
<laughs>
Arkadaşlar karabiberin tadı iğrenç.
Tavsiye etmiyorum.
Hülya yeniden.
Niye?
Bu olmadı.
Deli.
Şaka şaka. Hadi. Ha dur içmeden. Of tekledi. <laughs> Tekledi ben bozdum. Bardağa yazık. Valla sana üzülmüyorum, bardağa üzülüyorum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Özür dilerim ama içemedim çünkü midem bulandı. Midem.
Mide.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bir dakika hemen bir, bir şey söylüyorum. Ee, şey arkadaşlar. Ne daha öncekinde de çekmiştik ama atamamıştık. Telefon kapanmıştı. <clears throat> Ben onun intikamını çekecektim. Hülya orada benim yüzümü full karalamıştı. Ben dedim intikamını alacağım. Ee, çekememiştim de. Ee, o yüzden yarın ya da öbür gün çekerim inşallah.
Kışkırtma.
Sizleri çok seviyoruz. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen like.
Dur.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kapat.